Mavi, biz nereye gidiyoruz?
Artık gidiyoruz.
Hadi gidelim ata. Bay bay.
Çikolata. Geliyor. Çikolata. Çikolata. Senin geliyor sadece. Senin geliyor mu baba?
Ben binmeyeceğim. Ben bugün seni izleyeceğim.
Hı.
Olur mu? Hadi git yardım et abiye. Hadi yardım et. Hadi tut abi. Yap deve cüce yap. Deve cüce. Deve. Aferin.
Çıkmış buradan.
Bunu
Ne yiyorsun sen?
kedi istiyorum sadece. Gitti.
Ah, ama bunu bıraktım.
Bunu bıraktım.
<laughs> Evet.
Senin adın bunu.
Al.
Senin, senin aldın onu. Babasının kızı da.
Kuz.
Baba, baba.
Baba. Evet. Alacak mısın?
Babanın. Baba.
Hı.
Hı.
Aşkım.